Merhaba arkadaşlar. Bugün Fanta'nın yeni aromalı iki ürünü çıkmış.
Zencefil suyu.
Onları deneyeceğiz. Bu Fanta Armut. Bu da Fanta Mango.
Mango.
Mango, mango, mango yani ismini düşünce bu. Şimdi arkadaşlar bunu hemen hemen <laughs> şarkısı var ya.
Ne espri anlamıyorum. Mango mangonun olayı ne?
Açamıyorum galiba. Aç.
Şaka yapıyoruz yani.
Şunu alsana.
Allah seni kahretmesin. Rezil etti bizi el aleme.
Nerede o zaman patlamasın diye. Yavaş şey, şey açtım. Şey, neydi onun adı? Neyse işte. Ben bunu arkadaşlar bardaklara dökerken siz de videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.
Elma sirkesi kadar.
Bayağı armut kokuyor bu arada.
Harbiden bayağı armut kokuyor.
Gerçekten armut var burada. Sana bir şey diyeyim mi?
Genelde böyle
Bayağı armut.
Oğlum bu armut lan.
<laughs> Bayağı gazlı armut. Hiç farkı yok.
Vallahi billahi gazlı armut. Bu soğuk olsa akar. Ama armut sevene, armut sevmeyen için uzak durulması gereken bir lezzet.
Bayağı armut bu arada. Çok iyi yapmış. Nasıl yapmışlar?
Ha, armut sevmiyordun lan?
Armut sevmiyorum zaten.
Ben çok iyi diyor.
Armut tadını bilmiyorum. Çok iyi falan da demedim. Ne zaman dedim çok iyi? Bayağı armut bu dedim. Çok iyi yapmışlar armut tadını demek istedim. Arkadaşlar armut çok sevmem, tercih etmem. Ayva daha iyi benim için.
Armut bağımlıları
Ama bu bayağı armut yani.
armut bağımlıları alıyor bunu. Bitiyor. Ha, bu da mango. Mangonun kokusunu biliyor musun?
Mango, mango, mangoya bilmiyorum ama bu mangoya benziyor. Bilmediğim bir meyve kokusu. Demek ki mango. Anladın mı?
Mango.
Hiçbir şey benzemiyor.
Tadı olarak oldukça kötü.
<laughs> Tam olarak bence de güzel değil.
Ben öyle söyleyebilirim.
Biraz bu mandalinalı mı o diğer? Portakallı mı? Fanta'nın orijinali neyle?
Portakal.
Portakal. Biraz onu andırıyor çok hafif ama kötü. Bence ben bunu içmem. Armut da içerim, bunu içmem.
Çok asitli bir de bu lan.
Evet. Biraz fazla koyulmuş.
Ee, armutu içerim, mango içmem. Mango benim fıtratıma ters. Ben bu kadar zenginliğe gelebilen bir insan değilim.
Ya
Mango ayrıca zengin meyvesi bilmiyorum ama benim için öyle. Sevmiyorum. Tercih etmiyorum.
ben armutu da çok armutu çok sevmem. Mangoyu da çok yemedim de bir kere tadına baktığımda beğenmediğimi hatırlıyorum. Ama bunlardan birini içecek olsam bana deseler ki armut mu mango mu, armut isterim. Şimdi puan veriyoruz arkadaşlar. Ben mangoya iki veriyorum. Armut'a da dört.
Ee, iki buçuk. E, buna da dört veriyorum ben de. Evet.
Evet arkadaşlar, bizim değerlendirmemiz böyle.